Kısa bir aranın ardından kaldığımız yerden devam ediyoruz. Ayurveda'yı konuşmaya, Ayurveda'nın hangi alanlarda iyi geldiğini öğrenmeye çalışıyoruz. Funda Mumcuoğlu Ayurveda eğitmeni bizlerle birlikte bugün programımızda. Şimdi Ayurveda'nın sağlık amaçlı olduğunu anlamış olduk. Yanlış mı telaffuz ettim? Sağlık.
Yani evet ama bütünsel sağlık.
Sağ. Hı hı, bütünsel, yani zihin olarak da psikolojimizi de etkiliyor, aynı zamanda bedenimizi de kendimizi de iyi hissettiriyor.
Evet, evet.
Peki şu anda mesela kış aylarındayız. Benim de şu an yaşadığım gibi siz de sesimden hissediyorsunuzdur. Bir tıkanıklık, işte bir burun akıntısı, bir öksürük, bir geniz akıntısı durumları şu anda çok fazla.
Hı hı.
Bu tarz rahatsızlıklarda da Ayurveda iyi gelir mi?
İyi gelir.
Hı hı.
Ee, şöyle, şimdi kış mevsimi dediğimiz mevsim, mevsim itibariyle biraz önce söylediğim gibi toprak ve su elementinin baskın olduğu, e, kapa tipindedir.
Hı hı. Hı hı.
Yani orada toprak ve su baskın dediğim an itibariyle aslında nedir? Su baskın.
Hı hı.
Demek ki mukus baskın. Hava itibariyle dışarıda nem, işte daha gri tonlar, siyah tonlar hakim.
Hı hı.
Hatta ilgisiz bir şey söyleyeceğim ama örneğin, e, tonlarda griler, siyahlar var. Benim bugün kullandığım kırmızı ojeler gibi onu dengeleyen sıcak bir şeye gitmekte fayda var.
Hı. Hı hı.
Renkler bile dengeler. Renkler bile önemlidir. Onu da söylemek istedim.
Hı hı. Evet.
Şu anda hani sizin de ihtiyacınız olan tonlar.
Siz mesela bana yayından önce güzel kırmızı bir çiçek getirdiniz.
<laughs> Evet, bilerek kırmızı çiçek getirdim.
O da benim, evet, o da benim tam ihtiyacım olan bir şeydi o zaman.
Evet.
<chuckles> Hı hı.
Evet, aynen kırmızı çiçek getirmeyi tercih ettim bugün size.
Hı hı.
Ee, <clears throat> şöyle, kış aylarında bizim mukusumuz artar. Çünkü mevsim zaten bunu gerektiriyor.
Hı hı.
Bir de biz bunu arttıran yiyecekler tüketiyorsak, şu anda sizin ne tükettiğinizi ben gerçekten bilmiyorum ama, e, o hastalık sürecinde hiçbir şey obsesif hale getirmemek lazım.
Hı hı.
A, bu, bunun içinde bu element tersmiş, aman yemeyeyim dersek zaten yaşayamayız.
Hı hı.
Yani düzenli o rutinde yaşamaktansa dengeden çıktığımızı, şu anda sizde de hafif bir hal olduğu için söylüyorum. Onu dengeleyecek şeyler süresince dikkat etmekte fayda olduğunu ben öneriyorum.
Hı hı.
Siz mesela süt tüketiyorsanız şu anda, yoğurt tüketiyorsanız, e, pirinç yiyorsanız, hani bunların her biri mukusu arttıran besinler.
Hı hı. Hı hı.
Haliyle işte geniz akıntıları artacak, e, işte burun tıkanıklıkları artacak.
Bu hastalık halinde yenmemesi gereken değil mi? Normal zamanda da
Normalde doşanız eğer sizin kapa doşaysa, evet bu besinleri çok fazla tüketmeyin deriz.
Hı hı. Hı hı.
Yani buraya çok fazla gitmeyin deriz ama, e, asıl olan, e, sizin dengenizi bozacak miktarda. Çünkü biz sizin doş-, doşanız olsa bile her şey dengede olsun diye belli bir miktar yemek gerekir.
Hı hı.
Hatta her öğünde altı tat yemek gerekir.
Hı hı.
Yani Ayurveda'da altı tadı ayırır. Buruk, ekşi, acı. Biz yediğimiz her öğünde E, her tattan mutlaka bir şey tüketmemiz önerilir.
Hı.
Yani meyvede tatlı dediğiniz bir meyve bile onun etkisi acı olabilir.
Yani bir tatlı yediğimizde <coughs> arkasında bir acı yemeliyiz ya da yanına bir ekşi.
Ama bu şey gibi değil tabii. Yani pul biber yiyeyim de üstüne bir de şekerpare yiyeyim gibi bir şey değil. Süt de tatlı tattır, et de tatlı tattır, patates de tatlı tattır.
Hı hı. Hı, anladım. Hı hı.
Şimdi e, işte o eğitimlerde onların her birini anlatıyoruz ama dediğim gibi yani bir Vasant Lad'in de kitabını alarak e, en azından temel olur, bir fikirleri olur.
Hı hı. Anladım. Hı hı.
E, çok güzel yol haritası çizmiştir yani kitabında çok değerli bilgiler <laughs> vermiştir. Oradan yararlanabilir. Sizin mesela burun tıkanıklığı dediniz.
Hı hı.
Yine toprak ve su elementinden bahsettik. Toprak o kuruluğu, toprakta yok mudur kuruluklar?
Hı hı. Evet.
Onu nemlendirmek lazım.
Hı hı.
Ama boğaz tarafındaki akıntıyı durdurmak lazım.
Hı hı.
Şimdi sizin burnunuzu nemlendirmek için e, en basit yöntemlerden biri iki tane temel yağı önerebilirim. Bir tanesi susam yağıdır.
Hı hı.
Birer damla burnunuza susam yağı damlatabilirsiniz.
Bildiğiniz içine.
İçine.
Hı.
O sizi rahatsız ediyorsa, yani düşüncesi bile rahatsız edebilir. Çünkü bazı insanlarda o, o fikir, şimdi acaba ne yapacak bu benim bedenime, bilmiyorum da gibi bir yaklaşım olabilir.
Hı hı. Evet.
O zaman susam yağını parmağınıza, şu küçük parmağınıza batırıp e, saat yönünde burnunuzu sürebilirsiniz.
Hı hı. Hı hı.
Çocuklara da çok iyi gelecektir. Çünkü çocuklar zaten e, yapı itibariyle kapa dediğimiz yine toprak ve su elementi oldukları için <coughs> kışın dikkat edin. E, o yaş grubu bizlerden çok daha fazla hastalanır ve çok daha fazla öksürük, geniz akıntısı.
Evet. Hı hı. Hı hı.
Hani biz bağışıklığı güçlendirmeye çalışırız, onların e, mukuslarını azaltmaya çalışırız.
Hı hı.
Yapılabilecek yöntemlerden bir tanesi ghee. Ghee ne diyeceksiniz bana?
Ghee, evet.
Ghee, e, sağaltılmış tereyağı.
Hı hı.
Eskilerin, anneannelerimizin, atalarımızın bildiği bir yağ.
Hı hı.
İşte bir kilo kadar gerçek e, sütü, te, e, ger-, e, tereyağını, tuzsuz tereyağını alıyoruz.
Hı hı.
Onu ocağa koyup kısık ateşte eritiyoruz.
Bir kilo tuzsuz tereyağı.
Evet, yani bir kilodan olması daha iyi. Yarım kilodan da yapılır ama bir kilodan yaptığınızda daha iyi çünkü o çok uzun süre size gidebiliyor. Zaten yarım kilonun altı olmaz, yanar.
Tuzsuz tereyağı marketlerde satılacağını sanmıyorum. Yine köyde satılıyor mu?
Satılıyor, satılıyor ama tabii ki köylerden, yani güvendiğiniz, bildiğiniz, onun gerçekten tereyağı ve katkısız madde içerdiğini bildiğiniz bir tereyağı gitmeniz çok kıymetli.
Hı hı. Hı hı.
E, o, o önemli bir bilgi. E, hatta manda yağı olursa çok daha iyi eğer bulabiliyorsanız.
Hı. Hı hı.
Bunu erittikten sonra kısık ateşte üzerinde böyle bir on beş yirmi dakika sonra itibariyle mısır patlağı gibi kokmaya başlar ve üstünde köpükler oluşur.
Başlayacağım.
Beyaz beyaz köpükler olur.
Hı hı.
Kaşıkla sürekli sıkılmadan o yarım saatte biten süreç boyunca üstündeki beyaz köpükleri alıp atıyoruz.
Hı hı.
O mısır kokuları gelmeye başladığı an itibariyle de dibe çökmeye başlar. Yukarıda gördüğünüz minik minik beyazlar zaten çok azalmıştır üst düzeyde.
Hı hı.
Onlar da dibe çökerler. Sizin elinizde altın sarısı saf bir renk kalır. Bildiğiniz yağ.
Hı hı.
Biz üsttekini aldık. Alttakini kullanmıyoruz. Ee, ortadaki bölüm bizim ghee dediğimiz bölüm. Bunu bir kavanozunuza, kuru olacak, ıslak olmayacak, bir tülbent geçirip üstüne süzebilirsiniz içine.
Hı hı.
Ee, kavanozun kapağını kapatmayın ki soğumadan.
Hı hı.
Onun sıcaklığıyla damla damlarsa bakteri ürer.
Hımm. Buhar o.
Soğumasını, evet, soğumasını bekliyoruz.
Hı hı.
Yukarıya almadık, aşağıdaki beyazlıkları almadık. Aslında çok kolaydır ve çok kıymetlidir. Ortadaki bölümü kavanoza koyduk. Onu da soğuduktan sonra kapağını kapatıyorsunuz. İsterseniz normal kahvaltılarınızda tüketeceğiniz bölümü ayrı bir kaba almanızı öneririm. Yani onu ikiye bölüp, çünkü bir bölümünü şifa olarak da kullanabilirsiniz. Bir bölümünü de kahvaltıda kullanırsınız.
Hı hı.
Sizin burun tıkanıklığınıza sürseniz düzenli olarak, hatta hafif ılıtıp, e, böyle birer damla damlatır gibi damlatsanız burun tıkanıklığı kalmaz. Küçük bebeklerde dahi güvenle kullanılabilir.
Hı hı. Evet. Peki bu
Zaten eskiden anneannelerimiz yaparmış, tereyağı sürerlermiş burunlarımıza.
Hı hı. Evet.
Ben şahsen bu tecrübeyi biliyorum yani o oradan ata bilgisi olarak.
Eee, mesela hem susam yağı dediniz hem bu evde yaptığımız ghee, tereyağı dediniz.
Evet. Evet.
Bu gel tabii ikinci olan daha doğal bir yöntem aslında baktığımızda.
Evet, yani bir de bağışıklığı çok güçlendirir. Öksürüğe birebirdir.
Hı hı.
Ee, işte oradaki balgamı temizler tükettiğinizde ekmeğinizin üzerine sürüp kahvaltıda yiyebilirsiniz. Yalnız biz orada dikkat etmemiz gereken sadece tek bir nokta var.
Hı hı.
Bal çok değerlidir, çok sevdiğimiz bir besindir.
Hı hı.
Ama eşit oranda bal ve eşit oranda tereyağını yani ghee kullanmayız. O zaman toksin yapar.
Hımm. Eşit oranda.
Evet.
O zaman nasıl yapacağız?
İkisi eşit olmayacak. Yani ghee biraz daha az sürüp, e, böyle yani minik bir ölçü kullanıp, işte balınızı istediğiniz ölçüde kullanabilirsiniz ama onların oranlarının aynı olmaması bizim için değerli bir bilgidir.
Hı hı.
Onun dışında illa balla birlikte tüketmek zorunda değilsiniz. Yani ghee ekmeğinizi sürüp kahvaltıda tüketebilirsiniz.
Hı hı.
Pilavlarınızı ghee ile, yemeklerinizi ghee ile pişirebilirsiniz.
Hı hı.
Ee, zeytinyağı kullanıyorsanız içine biraz ghee atabilirsiniz. Çocuklarınızın bağışıklık sisteminin güçlendiğini, birçok hastalığa karşı koruyucu olduğunu, ben o hastalıkların isimlerini vermek istemiyorum ama gerçekten günümüzde, e, artık insanların korktuğu birçok hastalıkta da çok ciddi koruyucudur ve değerlidir.
Hı hı. Hı hı. Hı hı. Bu şekilde. Peki, eee, aktar de, diyelim ki bu tereyağını yapamadılar. Aktarlardan alacakları susam yağını. Şimdi hani artık güvenemiyoruz ya aktarlara da.
Ona güvenilir bir yağ olması çok önemli.
Ha, çünkü hani buruna damlatacağız, içimize gidecek.
Yani ben, evet, evet. Ee, Tarım Bakanlığı'ndan onaylı, sertifikalı bir ürün alabilirler.
Hı hı.
Hmm, hani organik yazan bir susam yağını tercih edebilirler.
Hı hı. Hı hı.
Bu şekilde, e, evet.
Evet, çünkü çok önemli. Susam yağının <clears throat> kaliteli bir yağ olması çok önemlidir. Susam yağıyla masaj yapılan çocukların e, beden yapılarının çok daha sağlıklı olduğu, boylarının daha uzun olduğu, eklemlerinin daha kuvvetli olduğu, kas erimesi gibi sorunları olan, <clears throat> çok özür dilerim, menisküs gibi dizde sürtünme problemleri olanların susam yağıyla masaj yapması çok iyidir.
Hı hı. Hı. Susam.
Çünkü orada vata artmıştır, kuruluk artmıştır, hava elementi sıkıştırmıştır ve aynı buradaki çatlaklar gibi orada kuruluklar vardır.
Hı hı.
Biz orayı dairesel masaj yaparak e, orada bir, evet,
Hı hı. Ovduğumuzda da iyi gelir. Peki çocukları hani dediniz ya susam yağı mesela ateş grubunda olanlara aslında yetişkinlerde kullanılmaması gerekir dediniz.
kullanılmaması gerekir demiyorum ama hem yaz olup hem susam yağı kullanmak hem bir de biz ateş elementimiz baskınsa evet öyle bir denklemde evet kullanmamalıyız.
Ha. Hı.
Kullanmamamız daha doğru meseledir.
Hı hı. Evet ama mesela, e, çocuklarda böyle çocuk oldukları için kullanabiliriz diyorsunuz.
Çocuklarda kesinlikle kullanabiliriz.
Kaç yaşa kadar mesela hani
Çocuklarda hatta yazın güneşe güneş yağı yerine susam yağı sürerek çıkarabilirsiniz.
ve
Güneşten yanmazlar, hatta kemik dokuları çok güçlü olur.
susam yağının böyle etkileri de var. Neler öğreniyoruz gerçekten <coughs> sayenizde.
Saçlarınızı yine Hindistan cevizi yağı gibi susam da saçlar için çok sevdiğimiz bir şeydir.
Hı hı. Hı hı.
Annelerin lohusalık dönemi, susamdan <laughs> girdik, ben böyle küçük küçük, yani neye fayda, ne kadar, hani kime ne ulaşır şimdi bilemiyorum.
Evet, evet. Neye faydası var? Evet, kesinlikle bütün bilgilerinizi paylaşın.
O yüzden <clears throat> elimden geldiğince paylaşmaya çalışıyorum.
Hı hı. Hı hı.
Şu an burada bir giy olsaydı hafif ılıtılmış, buradaki bir gıcık, kronik bir gıcık kalmayacaktı. Onu garanti edebilirim.
Hı hı.
Şu saniye o öyle bir etkisi olabilirdi.
Evet. Öyle de.
Dıştan sürsek bile etkilidir.
Hı hı. Evet. Peki.
E, hamilelerle ilgili hemen bir şey söyleyeceğim.
Hı. Evet.
Susam yağı lohusalık döneminde biliyorsunuz o dönem bizim bir hafif, e, ben de yedi yaşında bir oğlum var.
Hı hı.
Hafif bir stres yaşadığımız, e, bedenin dengelenmeye çalıştığı bir süreç.
Hı hı.
Bedeninize, başınıza susam yağıyla, burada ekstra bir parantez açıyorum. Yaz kış hangi grupta olduğunuz fark etmez.
Hı hı.
İstisnai durumlardan birinden bahsediyorum.
Hı hı.
Hamilelik sizi yatıştıracaktır. Ee, gerçekten şey, rahatladığınızı, e, uyku düzeninizin, uyumasanız bile o uyumuşsunuz enerjisini bedeninize verdiğini, sizi dinlendirdiğini, rahatlattığını göreceksiniz.
Hı hı. Verecek. Vücut losyonu gibi sürebiliriz susam yağını.
Sürebilirsiniz. Ama yüzünüze sürmeyin tabii ki.
Hı. Hı hı.
Yani direkt alıp susam yağını yüzümüze sürdüğümüzde e ne olacaktır? Orada yüz zaten bizim yani kaslarımızın çoğu yüzümüzde, damarlar, kılcal damarlar falan baktığımızda e, hemen kızarırız yani.
Hı hı. Hı hı. Evet. Hı hı.
Yine nedir o? Ateşin baskınlığını gösterir.
O zaman enerji, e, Enerji verir.
İçindeki enerjilerdir zaten.
Evet. Hı hı.
Susam yağının içindeki element bir enerjidir.
Kan akışını hızlandırıyor zannediyorum.
Evet.
Değil mi? Öyle bir etkisi var susam yağının.
Evet, öyle bir etkisi var.
O yüzden vücuda sürüldüğü zaman da vücutta da bir kan akışı hızlanması yaptığı için kişi kendini iyi hisseder.
Aynen öyle.
Hamileler ha-, lohusalık döneminde özellikle.
Özellikle onlara çok iyi gelir. Yeni doğan bebeklere, özellikle sezaryen bebeklere bizim yine önerdiğimiz yöntemlerden biri şudur.
Hı hı.
Bebek sezaryen olarak geldi. İlk anne ve çocuk teması, ten teması olmadı diyelim doğumda.
Hı hı.
Normal doğum değil.
Hı hı.
Oradaki, e, anne ve çocuk arasındaki yakınlaşmayı bile kuvvetlendirir. Anneler daha bebek, yeni doğdukları bebeklerine güvenle ciltlerinde sorun olmaz. Hani çocuklarda çok ciddi sorunlar olur başlangıçta olabilir.
Hı hı. Evet. Hı hı.
Ee, onu bile engeller. Anne zaten çocuğuna hafif masaj yapsa, minnacık aldığı bir damlacık yağla eline yapıp yapsa, e, tekrar anne ve çocuk arasındaki ilişki kurulur.
Hı hı. Evet.
O çocuğun da anneyle ruhsal olarak bağ kurması için masaj çok iyi bir aracıdır.
Hı hı.
Susam yağı da buna vesile olur.
Bebek yağı kullanırız normalde bebeklere. Onun yerine bunu kullansak kesinlikle daha iyi olacak.
Kullanabilirler. Kullanabilirler, sağlıklıdır çünkü.
Hı hı. Peki, e, mesela Hı hı.
Bunu kullanırken bir önerim olabilir, çok özür diliyorum.
Tamam, buyurun.
Benmari usulü eğer ısıtırlarsa, yani aşağı bir, e, cezve olabilir, bir küçük bir tencere olup, evet, belli bir suyun içine oturtturup fincana koyabilirler minnacık.
Hı hı. Suyla, buharda gibi. Hı hı.
Ve onu ısıtırlarsa, ılık halde kullanırlarsa çok daha değerli olur.
Daha iyi olacaktır diyorsunuz.
Evet.
Peki bu saçımıza sürdüğümüz zaman tabii bakım gibi mesela değil mi bunu?
Evet, bakım gibi.
Bakım gibi daha sonra yıkanması ve arıtılması gereken bir şey.
Tabii ki.
Yoksa hani aman kuruymuş şöyle biraz süreyim durayım.
Tabii ki. <chuckles> O zaman da ağırlaştırır yani siz hadi sürdüm ben birkaç gün böyle gezeyim diyemezsiniz, zaten gezemezsiniz yani.
Evet. Değil de evet. Hı hı.
Öyle yoğun bir aromatik bir kokusu vardır ki susamın.
Evet.
Ee, o maalesef değildir.
O yüzden
Yani birkaç saat yapsanız yeterlidir ya da geceden sürebilirsiniz, sabaha kadar dinlenebilir.
Hı hı. Hı. Peki Hindistan ceviziyle karıştırılabilir mi susam yağı?
Ee, şöyle, elementleri farklıdır.
Karıştırmaması gerekir sanki.
Biri ısıtıcıdır, biri soğutucudur.
Hı hı.
İkisi de saç üzerinde olumlu bir etki yaratır ama onların işleyiş tarzları farklıdır. Bu çok, e, ne bileyim, bazı ilaçlar birbiriyle birlikte kullanılmaz biliyorsunuz.
Hı hı. Hı hı. Evet. Hı hı.
Doktorlar uyarır. Karıştırmamakta fayda var. Bazı yağlar karışabilir.
Hı hı.
E, bazılarını tek oldukları haliyle kullanmakta aynen öyle, daha kıymetli.
Kendi haliyle. Evet. Tamam. Peki bu bilgileri, e, deneyeceğiz inşallah. İzleyicilerimiz de sizin bu bilgilerinizden faydalanmak isteyeceklerdir eminim. İçimizdeki ayna dediniz. Bunların eğitimini veriyorsunuz.
Evet.
Bu bahsettiğiniz şeylerle alakalı mı yoksa daha farklı mı bunun eğitimi?
İçimdeki ayna benim oğluma, e, Dünya diye bir oğlum var, Dünya adında.
Hı hı.
Dün-, Dünya, evet.
Dünya. Ne güzel bir isim.
<chuckles> Dünyaya hamileyken, e, Onun bana yaşattığı farkındalıklar sonrasında aslında, eee, oluşan bir eğitim.
<chuckles> Hı hı. Hı hı.
O zaman kendi içimdeki aynaya bakmaya, yani kendi çocuğunuza hamileyken bakarken aslında içinizde bir dünya olduğunu fark ediyorsunuz.
Hı hı. Hı hı.
Ben, eee, dışarıya nasıl bakarsam dışarıdaki dünya bana öyle davranıyor. Ben kendime güvenli davranırsam, siz ben buraya konuk olarak geldiğimde beni ona göre ağırlarsınız.
Hı hı. Hı hı. Evet.
Bu sizin kendi iç dünyanızın yansımasıyla doğru orantılıdır.
Hı hı.
Bu çok mutsuz bir anda olabilir, çok mutlu bir anda olabilir.
Hı hı.
Ama bu her şey yine öze döndüğümüzde, öze baktığımızda kendi içimizdeki kainattan, zaten Ayurveda bize bunu gösterir.
Hı hı.
Yani içine dön, bak kainat senin içinde var der.
Hı hı.
Ve sen her şeyle bir ilişki halinde bütünün bir parçasısın der.
Hı hı. Bu da onun gibi bir şey. İçimizdeki.
Bu da onun gibi bir şey.
Hı hı.
İçimdeki aynada tabii ki haliyle Ayurveda yaşamın bilgisi demek olduğu için içimdeki aynada, e, Ayurveda'nın rehberliğinden, e, çok fazla rehberlik aldım. İçinde sıfır yedi yaş bilinçaltı kayıtları var. Ee, özellikle ebeveynleri ve gelecek nesilleri hedef aldığım bir eğitimim.
Hı hı.
Annelerle ve babalarla daha çok çalışmayı sevdiğim ve tercih ettiğim bir eğitimim. Çünkü dönüşüm için, e, onlardan başlamak lazım. Hatta mümkünse evlenmeden önce başlayıp, kesinlikle öyle.
Başlamak, bilgisini almak gerekiyor.
Keşke yani keşke insanlar çocukları doğmadan önce bir takım hazırlıkları yapsalar.
Hı hı.
Yani bir de öyle bir durum var aslında.
Hı hı. Mesela ne gibi bir hazırlık yapmaları gerekiyor? Ebeveyn olmadan önce yeni evlenen çiftlerimiz olabilir, eee, bebek isteyen hamile kişiler olabilir.
Hı hı.
Bunun için, eee, tabii ki daha çok aslında biz hep hamile olduğumuz zaman bunun önlemini alırız ya da öğreniriz, değil mi? Aslında dediğiniz gibi keşke bundan öncesinde de hani bu bilgileri edinseler.
Tabii.
Ne gibi bir hazırlık içerisinde olmaları gerekiyor kişilerin?
Şöyle, e, sadece hamilelikte, hamile olduklarında öğrenmenin ötesinde bir de çocuğun doğduğu an var.
Hı hı.
E, Artık yaşamın hiçbir zaman bir daha eski haline dönmeyeceği bir yaşam hali başlıyor.
Hı hı.
Hadi ben geri döneyim eşimle, e, sinemaya gideyim.
Hı hı.
Yani öyle bir hayatı bir süre unutmanız <laughs> gerekiyor haliyle. Yani bir o- ona da hazırlıklı olmak lazım.
Evet, evet. Hı hı. Hı hı.
Çünkü sizi eş- evde bekleyen bir çocuk var.
Hı hı.
Evde bekleyen bir iş düzeni var. Herkesin bir bakıcısı yok.
Hı hı.
Herkesin yanında anne babası aynı şehirde olmayabilir, bir yardımcı yok.
Evet. Hı hı.
Ee, bir yandan eşinizle geçen bir süreciniz var.
Hı hı.
Orayı dengede tutmanız lazım. Bunların her biri için eğer ne bileyim en basit haliyle lohusalık döneminde susam yağının dengelediğini bilseniz, ne bileyim bir takım kanamalar, e, dönemi gibi, e, olduğunu bildiğinizde kantaron yağının kanamaları durdurduğunu bilseniz, E, bu, bu bile bir aslında bir rehberdir.
Hı hı. Hı hı. Hı hı. Evet.
Ben şu an çok, e, uç bir noktadan bahsettim ama o kadar güzel hazırlıklar yapabilirler ki şimdi dışarıda Ayurveda'nın dışında bir şey söylüyor olacağım, belki de içinde.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
E, hamile eğitimleri var. Yani insanların alabileceği kitaplar var. Herkes kursa gidemeyebilir ama eşlerin hamilelik sürecinde eşlerin yapabilecekleri masaj teknikleri var.
Hı hı.
Doğum sırasında eşlerini rahatlatabilecek efloraj dediğimiz <coughs> yumuşacık, sadece annenin oksitosin hormonunu salgılayan, bebek doğduğunda sütünü annenin arttıran ve bebeğin, e, kolaylıkla gelmesini sağlayan bir masaj.
Hı hı. Hı hı.
E, eşin birkaç dakikasını almaz o masajı yapmak sırt bölgesine.
Hı hı.
Üstünde giysileri varken bahsediyorum üstelik o hazırlık sürecinde.
Hı hı.
Yine, e, hamilesiniz belki üç aylık. Ananas, olgunlaşmış bir ananas.
Hı hı.
Bebek düşüğüne neden olabilir.
Hımm.
Ama birçok kaynakta bunu göremezsiniz. Yani böyle bilgiyi, olgunlaşmış bir ananas tüketmemek gerekir.
Ananas tüketmemek mi gerekiyor?
Yani birçok doktorumuz maydanozun, nanenin, e, naneyi de birçok kaynakta birçok doktorumuz da e, belli bir süre dikkat etmek gerektiğini söyler.
Mesela maydanozun da öyle bir etkisi olduğunu. Hı hı.
Olgunlaşmış ananas da etkisinden dolayı, yani orada bir rahimde genişlemeye neden olduğu için, çünkü büzücü değildir.
Hımm.
Mesela nar büzücüdür.
Evet.
E, ishal olan birine nar verdiğinizde ishali kesilir.
Hı hı. Hıı.
Amip vardır, amipi temizler.
Gevşetici şeyler yememek gerekiyor.
Kesinlikle öyle.
Hı hı.
Yani o, o orayı, ama ne yaparsınız? Doğum yaklaştı, son haftadasınız.
O zaman yenilebilir.
O zaman <laughs> yenilebilir yani, ya da böğürtlen yapraklarından, gerçek böğürtlen yapraklarından yapılan bir çay, e, doğum kanalını açacaktır.
A, süper. <chuckles> Hı hı. Hı hı.
O yüzden ne bileyim işte on saatte yaşanacak bir doğumun, e, çabuklaşmasına yardımcı olabilir.
Hı hı. Hı hı.
Kaldı ki bunu şu an tıp doktorlarımız, doğal doğum doktorları arasında bunlardan yararlanan doktorların varlığını biliyorum.
Evet.
Kendim de öyle bir doğum yaptım.
Hı hı. Yani ilk üç ay, eee, bu tarz şeylerden uzak durmak ama daha işte altı, yedinci, sekizinci aydan sonra artık sekiz ya da dokuzda yesek daha iyi galiba, değil mi ya?
Evet. Son haftadan bahsediyorum.
Son haftada.
Evet, sadece son hafta.
Evet. Hı hı.
Öncesinde bir doğumu da istemeyiz. Her şey vaktinde güzel, zamanında güzel.
Hı hı. Evet. Evet.
O bebek kendi zamanında gelsin mümkünse.
Hı hı.
Biz hiç müdahale etmeyelim.
Hı hı. Hı hı.
Keşke de doğal olarak gelse. Yani keşke bir müdahale de olmasa.
Evet.
Ama tutun ki bir müdahale var. E, sezaryen.
Hı hı.
Şimdi ben, e, anne ve çocuklarla ilgili de çalışmalar, e, o, onunla ilgili, e, Türkiye'de uygulanacak bir takım projelerin içinde de yer aldığım için e, biraz o konudan da bahsetmiş oldum şu anda.
Hı hı. Hı hı. Evet.
Yani sezaryen dünyaya gelmiş bir bebeğin anneden ten, temasını kopartmamak lazım birkaç ay.
Hı hı.
En azından sling dediğimiz ya da eskilerin kumaş sararlardı ya.
Hı hı. Evet.
Bebek mümkünse biz yemek yaparken bile şuralarda dolaşsın.
Olabilir.
Evet.
Peki o zaman bağımlılık yapar mı?
İlk iki aydan hayır yapmaz.
Hani şöyle hep kucakta olduğu zaman derler ya, işte, sürekli kucak isteyecek, ağlayacak, işte, kopmayacak senden, yapma o kadar derler ya hep büyüklerimiz.
Hayır yapmaz. Yapmaz. Şöyle, e, oğul, oğlumdan örnek verebilirim. Ben oğlumu e, bırakıp Ankara'ya, Ankara'yı bırakıp örneğin Konya'ya Şehboroz törenlerine gideceğim önümüzdeki hafta.
Hı hı. Hı hı.
Eğer böyle bir bağımlılık olsaydı <laughs> muhtemelen, muhtemelen bir hafta boyunca çocuğumu bırakamazdım.
Bırakıp Evet.
Yani yaş itibariyle, çünkü çok uzun süre birlikte de uyuduk.
Hı hı. Hı hı.
Ee, çocuklar hazır olduklarında sinyalleri verirler.
Hı hı.
Ben illa birlikte uyunması, ayrı uyunması gibi bir şey öneremem.
Hı hı.
Ee, herkesin farklı yöntemleri var ve tek bir doğru yok.
Evet. Hı hı.
Doğruya giden birçok yol olabilir. Yeter ki siz onu, evet, o bağımlılık düzeyine gelecek noktada devam ettirmeyin.
Hı hı.
Yani çoğu zaman çocuklar hazırdır gitmeye de anneler bırakmaz.
Evet. Hı hı.
Anneler hazır değildir. Anneler çocuklarına bağımlıdır.
Hı hı. Evet.
Onun kokusuna bağımlıdır, onun sevgisine bağımlıdır.
Hı hı.
Ona bir şey olur mu kaygısıyla tutar. Ee, anne bir çekilip o içindeki aynaya bakarsa, ne bileyim her gün aynanın karşısına geçse, e, seni seviyorum dese, iyi ki varsın Funda, e, teşekkür ediyorum dese, zaten çocuğuna yansıyan da o olur.
Hı hı. Hı hı.
Çünkü çocuklar annelerin uzantılarıdır.
Evet. Hı hı. O yüzden de sevelim, onlara hep şefkat gösterelim. Hatta ilk iki ay diyorsunuz, buradan ayırmayalım ki o anne bağı.
Sezaryen doğumsu özellikle, evet lütfen masaj yapalım, lütfen ten temasını bırakmayalım, onlara onları sevdiklerini söyle-, sevdiğimizi söyleyelim.
Evet. Hı hı. Hı hı.
Varlıkları için teşekkür ederim. Zaten bir, e, terapi yöntemidir. E, biliyorsunuz teşekkür ediyorum.
Hı hı.
Mutlaka biliyorsunuzdur, birçok konuk alıyorsunuz çünkü.
Evet, evet.
Seni seviyorum, e, lütfen beni affet.
Hı hı.
Bu psikolojide kullanılan bir yöntemdir bile.
Bu konuyu ayrıca bir programda daha konuşalım. Çünkü gerçekten bu ayrı bir program konusu.
Evet. Evet.
Ee, çok da gerekli bilgilerin yer aldığı bir program olacağını düşünüyorum. Çünkü engin tecrübelerinizden faydalanmak da gerekiyor. Çok teşekkür ediyoruz geldiğiniz için, bizi aydınlattığınız için.
Ben teşekkür ederim.
Ee, hem Ayurveda'yı sizden daha iyi öğrenmiş olduk, elementlerin ne olduğunu öğrenmiş olduk. Hem de içimizdeki ayna dediniz, e, farkındalık dediniz. Bu konuda da bizi bilgilendirdiğiniz için çok teşekkür ediyoruz.
Ben çok teşekkür ederim ev sahipliğiniz için.
Çok sağ olun. Evet, bugün Funda Mumcuoğlu Ayurveda eğitmeni bizlerle birlikteydi. Hem Ayurveda'nın ne olduğunu daha iyi anlamış olduk. Hem kışın ne yememiz gerekiyor, hastalıklara göre nasıl beslenmemiz gerekiyor, hepsini de öğrenmiş olduk bugünkü programımızda. Programımızın sonuna geldik efendim. Farklı konuklarla yeniden karşınızda oluncaya dek hoşça kalın.